Jose Mourinho, Fenerbahçe'den ayrılıp Benfica'ya gitti, ancak tüm ihaleyi Ali Koç ve yönetiminden alıp, Portekizli teknik adamın üzerine yıkmak isteyen sosyal medya hesapları durmuyor. Dolaşıma soktukları son dedikodu laktat testi ile ilgili, normal ölçülerde en fazla 5 civarında olması gereken değerlerin tam 3 kat fazla seviyede çıkması, Domenico Tedesco'yu şoka uğrattı. Mourinho dağ tepe koşmaya inanmıyor. Jose Mourinho beden ve zihnin eski moda ayrımına inanmıyor. Vücudu saatlerce çalıştırıp ardından taktikler uygulamak Portekizli için hiçbir anlam ifade etmiyordu. Zamanında komando eğitimi yapıp, sonra da taktik çalışmalarına son verdiğinde şu açıklamayı yaptı: futbol sahası olmayan, plajlar veya golf sahaları gibi alanlarda hazırlıkla ilgili referanslar veya görüntüler gördüğümde kendime bu yöntemlerin modası geçmiş olduğunu söylüyorum. Futbolda LAKTAK başka şekilde kullanılıyor. Laktat testi aslında futbolcuların performansını ölçmekten çok, performanslarını artırmak için uygulayacağı etkili antrenmanın optimal dozunun ne olacağına ışık tutan bir testtir. Laktat testiyle birlikte, VO2 max ve kalp atım sayısı, nabız, ölçümleri de alınır. Oyuncuların aerobik ve anaerobik kapasiteleri hakkında kesin bilgiler edinilebilir. Laktat testinin amacı oyunculara uygun idman programı belirlemektir. LAKTAK testinin sözlük anlamı. Laktat testi futbolcunun performansını değerlendirmek için kullanılan fizyolojik bir test. Test, oyuncunun kanındaki belirli laktat konsantrasyonunda egzersiz yoğunluğunu sürdürme yeteneğini ölçer. Test sırasında sporcu egzersiz yaparken kan laktat seviyeleri çeşitli aralıklarla ölçülür.